Karşı cinsiyle ne kadar samimi durması doğru olur? Gülmesi, konuşup şakalaşması doğru mudur? Yani bir bayanın erkeklerle, erkeklerin bir bayanla ya da ne kadar samimi durması gerekir? Aslında herkes bunu biliyor. Zaruret kadar, mecburiyet kadar samimi olması, gülmesi, konuşması kesinlikle doğru değildir. Bir mümine bu yakışmaz. Mutlaka araya bir sınır koymalıdır. Zaten şu anda sınır çiğnenmiş durumdadır. Öyle ki artık bunu benimsedik. Bunu gerçekten benimsedik. Sanki sıradan bir şeymiş gibi anlamaya başladık, kabul ettik daha doğrusu, ya da bize kabul ettirildi. Ama Allah'ın ayetlerini okuyanlar, iman edenler bilir ki bu yüzde yüz yanlış bir şeydir. Evet, bilmemek cehalettir ama bildikten sonra bunun Allah'a isyan olduğunu mutlaka evet, bütün müminler anlamıştır, anlar. Mecbur kalmadıkça evet, konuşmaları da doğru değildir, şakalaşmaları, gülmeleri hiç doğru değildir. Bütünüyle yanlıştır. Yani haramdır, yüzde yüz haram. Birisi kibirlendiğinde ona kibirlenme, ona kibirlenmek Allah'a yakışır demek doğru mu? Doğru. Allah'ınki kibirlenme değil, kibriyadır. Eğer kibirlenmek gerçekten birinin hakkıysa Allah o hakkı taslim, ona teslim eder. İnsan neyle kibirlenebilir, büyüklenebilir yani? Ona ait bir şey yok ki büyüklensin. Hepsi Allah'a ait. Bu durumda ona düşen büyüklüğü Allah'a vermektir. Allah eğer ona ikram etmişse bunu da şükretmektir. Kibirlenmek değil.